Peygamberimizin. Peygamberimiz onu uzaklaştırdı. Şu dünya gözü, bu et gözü bakın melekleri göremez. Kabe'nin üstüne melek görmüş. Öyle bir şey olsa dünyada 8 milyar Müslüman olur. Biz niye kıymetliyiz? Biz görmediğimiz için iman ediyoruz. Biz Resulullah'ı görmedik ama seviyoruz.
Mikrofon getireyim, mikrofon.
Yok yok, mikrofon lazım değil abi. Şimdi burayı anlayalım. Ben buradayken başka şey anlatmayı sevmiyorum. Sesim duyuluyor değil mi? Biz 150 kişiye konuşurken de mikrofon kullanmadım. Fazla uzatmayacağım. Ayaktayken bir insan bir şey dinledi mi, ayakları yoruldu mu hiçbir şey anlamazsın. Tamam mı? Arkaya soksaydım orada oturuyordu millet ama oturmaya da gerek yok. Ama burayı anlayın. Bakın şimdi İslam tarihini komple gidemeyiz burada. Peygamberimiz 13 sene Mekkeli müşrikler yapmadığı eziyeti bırakmadı. Ezelde yazılmış ki Medine'ye hicret etti Peygamberimiz. Ama onu sevmeyenler, dini İslam'ı istemeyenler, hakikati istemeyenler ne yaptılar? Resulullah'ın peşini bırakmadılar. Bir sene geçti hicretten sonra bütün Mekkeli hicret eden Müslümanların mallarını, Peygamberimizin de mallarını yağmaladılar.